Selamlar sevgili dostlarım. Yeni bir KeyDrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hala katılmadıysanız açıklama kısmında yaklaşık üç yüz bin lira değerindeki çekilişimin linki var. Sizler de tıklayıp katılabilirsiniz F B B kodumu Keydrop'ta kullanarak. Şimdi beyler sekiz yüz dolarlık bakiyemizle Baron modda kasa savaşları yapıp katlamaya çalışacağız yine. Ama bu sefer daha ucuz kasaları açmak istiyorum. Sizlere ucuz kasalardan kar edilebilir mi? Bunu görmek istiyorum. Mesela bu gördüğünüz Fluffy kasasından on tane açacağım. üç kişilik underdog modunda açacağım ben bu kasa savaşını. Direkt bakiyemizin yarısı gidecek. Bakiyemiz azaldığında da beyler düşük bakiye ile katlayabileceğiz mi hep birlikte göreceğiz. İlk kasa savaşımızı baron modunda açmak istemedim. Normal bir şekilde açtım. Bakalım güzel itemler çıkacak mı? Şimdi otuz iki dolar kasadan bana yüz yirmi dolar, en sağdaki Mayer'e iki yüz dolar çıktı. İnanılmaz iyi şu anda. Baya baya iyi gidiyor. Baksanız oğlum üç kasada kasanın parası çıktı resmen derken otuz dolar kasadan beş yüz dolarlık A U G çıktı beyler. Hot Rod. İnanılmaz bir para. otuz dolar kasadan nasıl çıkıyor be? Şu anda çok iyi gidiyoruz. Kasa savaşında underdog mod kurduğum için düşük çekersek bizim yararımıza olacak açıkçası. Şöyle bir Mayer'e de güzel itemler çıkarsa çok güzel olur açıkça. Hadi oğlum. Zing. Olmadı. Tamam. Olsun, otuz dolarlık bir fark var aramızda. Bu farkı kapattık maalesef şu anda. Hatta öne bile geçtik. yüz dolarlık A W P çıkardık. Beyler bu kasa savaşını eğer yüzde on underdog modunda, yani otuz iki dolara da girebiliyorsunuz on tane Fluffy kasasına. Öyle yapsaydık ve kasa savaşını kazansaydık kaç para alacağımızı şimdi sizlere söyleyeceğim. Hadi abi son kasadan Mayer olmadı beyler. Yapacak bir şey yok. Ama efsane katlattı kasa. Eğer bu kasa savaşını kazanmış olsaydık otuz iki dolarımız yüz elli dört dolar olacaktı. beş katı olacaktı ama maalesef kaybettik abi. Yapacak bir şey yok. yüzde on girsek bile harbiden beş katını kazanıyormuşuz. Neyse ben bu kasa savaşından ayrılacağım. Tekrar farklı bir kasa savaşıyla devam edeceğiz. Şimdi geliyoruz abi, tamam mı? Buradan bakıyoruz bakıyoruz. Düşük kasa. Bu arada bu yeni gelen kasaların çoğunu denemedim. Sadece Fluffy'yi denedim. Hadi şöyle ayıp olmasın diye Mary ile Rico'yu da denemek istiyorum. Hatta ilk önce Rico'yu koyalım ucuz kasa olduğu için. Daha sonra Mary'yi koyalım. üç tane ondan, dört tane ondan, hadi beş tane de Fluffy olsun. Ve bu kasa savaşına bakın. yirmi dolarla katılacağım beyler. Gördüğünüz gibi iki yüz dolarlık kasa savaşına yirmi dolarla katıldık. Bakalım içinden nasıl itemler çıkacak. Harbiden yani A U G skin'i az önce beş yüz dolar olması beni benden aldı. Çünkü otuz dolarlık kasaya baya baya güzel itemler koymuşlar. Zaten sizler de gördünüz, ekran sapsarı oldu. Sürekli o itemlerden çıktı. Tabi her zaman çıkacak diye bir kaide yok. Ee, daha kötüleri de gelebilirdi. Tamamen bu sizin şansınıza kalmış. Bakalım bir diğer kasadan ne alacağız? X-Flu'da ne çıktı? on beş on altı dolar. Yani underdog kursaydık şu an seviniyor olabilirdik ama normal kurduk. Bu yüzden pahalı itemler çekmek zorundayız. Bu arada kaç dolardı bu kasa? sekiz dolarlık kasadan bir tane on sekiz dolar. Karşıya da on sekiz dolar gelmiş. Bir tane de yirmi dokuz dolar çektik. Tamamdır. Şu an hakkı abi. Süper gidiyoruz. Yani En azından elli iki do-, hepsinden yüksek itemler çekmişiz. Tabii ki de önemli olan Fluffy kasası ama, e, buraya kadarki olan kasalar da yine birazcık da olsa, e, bizi öne geçirmiş oldu. Şimdi bu kasa bizim için çok önemli. Buradan ne kadar çok sarı çekersek o kadar işimize yarayacak. İzlemeye devam ediyoruz. Çantiko para eder bence. yirmi dokuz dolarmış maalesef. Kasa parası bile etmiyor. Son üç kasa kaldı. Mesela az önceki kasa savaşından çok güzel paralar kazanıyorken bundan hiçbir şey çıkmadı beyler. Fluffy kasası bizi yanılttı. Ve şu anda aramızda bir dolar fark var Calyx'le. Umarım bizi geçmez bir dolarlık farkla. Son anda biz de oha otuz sent farkla beyler kasa savaşını kazandık. Verdiğimizin iki katında her türlü aldık. Kötü itemler çıkmasına rağmen. Yani bu Fluffy kasası gayet güzel. Beğendim. Denenebilir. Şimdi bir kasa savaşı da oluşturacağım ama bu sefer bu kasaları eliyorum. Direkt eski kasaların en güzellerinden açacağım bugün. Hatta tam beş yüz dolarımız kalmışken beyler şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın beş yüz on yedi dolarımız var. Şu dört yüz kırk beş dolarlık headshot kasasından on tane koyuyorum. üç kişilik underdog modunda yüzde on borrow katılacağım. Bakalım kazanırsak kaç para alacağız. Şimdi kasa savaşına verdiğimiz para dört yüz kırk beş dolar. Bu kasa savaşının normal fiyatı ise dört bin beş yüz dolar abi. Umarım, e, güzel itemler çıkar da underdog modunda biz kazanırız. Verdiğimizin bence en az üç katını alacağımıza inanıyorum ben bu kasa savaşından. Hadi bakalım. Underdog olduğunda unutmayalım. En düşük bizim çekmemiz gerekiyor. Yoksa kaybederiz. Şimdi Cody'ye çok güzel itemler çıktı bu arada. Biz de Cyber'la takılıyoruz böyle baş başa. Ee, çok yakın fiyatlarda derken şu bin dolarlık bıçak bizi bayağı bir sıkıntıya sokacak. Ama olsun. Ee, X-Ray çıktı ortadaki botada. O da güzel bir para ediyormuş. sekiz yüz dolar neredeyse. Şimdi aramızdaki fark üç yüz dolar falan. Bence geçebilir. Ama savaş görmüş gelmemesi gerekiyordu bu stiletto bıçağının. Son dört kasa kaldı. Gerideyiz. Yapma. Abi beş yüz elli dolarlık Vulkan çıktı ve hayatımızı bitirdi şu anda. iki yüz dolarlık fark var aramızda. Hadi oğlum. Aha geçti beyler. Son iki kasa kaldı. Eğer bu iki kasadan pahalı bir item çıkarmazsak kasa savaşı bizde beyler. Son kasaya kaldık. Bak son kasaya kadar yendik. Hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bakın beyler dört yüz elli dolar verip üç katını kazandık. Mis gibi bir kasa savaşı oldu bence. dört yüz on yedi bin puanımızı da basalım. Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık üç yüz bin liralık çekilişin linki açıklama kısmında. Sizler de tıklayıp Keydrop'ta F B B kodumu kullanarak katılabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
I don't need the finer things in life. No matter where I go, it's a good time. Yeah. And I, I don't need to sit in V I P. Middle of the floor, that's where I'll be. Don't got a lot, but that's enough for me.